Elisa. Mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlere Babalar Günü için Elisa ile birlikte pasta yapacağız. Söylemek istediğim bir şey var mı? Merhaba yap bakalım kızım. Merhaba. Sen de yap. Mutfağımızdan herkese merhaba. Mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün Elisa ile birlikte babasına sürpriz yapacağız. Babalar Günü yaklaşıyor. Biz önceden kutlamak istedik Babalar Günü'nü ve bugün kızımla birlikte yaş pasta yapacağız. Kedi dili yaş pastamız için ilk olarak muhallebisini yapacağız. Muhallebisi için 1 adet yumurtanın sarısı. Yumurtanın sarısını tenceremize koyuyoruz. İçerisine 1 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Ve içerisine 3 yemek kaşığı un ekliyoruz. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Ben buğday nişastası kullandım. Ve 1 litre de süt kullanıyoruz. Evet, Elisa karıştır sen anneciğim. <laughs> Karıştırır mısın? Bravo. Aferin sana. Dökülsün anneciğim, dök. <laughs> Ne kızım o? Anne de karıştırsın. Aa. Ne oldu? Ne düştü kızım? Babam de. Babam de. Hani bir babaya öpücük at. Babayla nereye gideceksin kızım? Düdütle nereye gideceksin? Hatta gidecekmiş. Ne yapacaksın hatta? Ne yapacaksın? Kapıyı mı açayım? Hatta ne yapacaksın kızım babayla? Top oynayacakmış. Başka? Evet, bitti.
Şimdi biz muhallebimizin malzemelerini koyduk. Şimdi bu muhallebiyi ocağımıza götüreceğiz. Kaynayana kadar pişireceğiz. Kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekleyeceğiz. Gel kızım. Onu da koy. Koy içine. İçeride karıştıracağız. Gel. Bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket de vanilya ekliyorum. Ve göz göz kaynamaya başladı. Ocağımın altını kapatıyorum. Kremamızı pişirdim ve soğudu. Şimdi içerisine 180 gram labne peynir ekliyorum. Eğer evinizde labne peynir yoksa bu marketlerde satılan krema da olur. Ya da isterseniz bir paket toz krem şanti de ekleyebilirsiniz. Bu kremamıza lezzet veriyor. Bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi pastamız için bu şekilde 4 paket kedi dili bisküvi kullanacağız. Her bir paketin içerisinde şöyle ikişer tane oluyor. Yani toplam 2 paket kedi dili bisküvi kullanmış olacağız. <laughs> Kelepçeli kek kalıbımızdan kedi dilimiz biraz uzun olduğu için bir kısmını keseceğim. Kenarına koyacağım tüm bisküvileri aynı şekilde keseceğim. Ben pastamı koyacağım servis tabağımı bu şekilde koydum. Üzerine kek kelepçeli kalıbımı ve kedi dillerimi bu şekerli kısımları bu dış kısma gelecek şekilde ıslatıyorum ve içerisinde çok bekletmeden kabıma diziyorum. Buna hemen destek olarak bu küçük parçaları bu şekilde koyuyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ilk katımızı bu şekilde yerleştirdik. Üzerine kremamızdan döküyorum. Evet, bu kısmına bir kat krema koydum ve her tarafına yayılmasını sağlıyorum. Aslında ben yine bu kedi dili bisküvilerinden koyacağım. Siz isterseniz bu katına meyve de koyabilirsiniz. Ama
Baba.
ve üzerine krema koyacağım. Üzerine yine kedi dili bisküviden koyuyorum. 4 paket bisküvimin tamamını kullandım. Şimdi üzerine yine krema döküyorum ve son katı. Evet, gördüğünüz gibi üzerini bu şekilde kapattım. Şimdi üzerine ben sadece kirazla süsleyeceğim. Siz isterseniz çilekle de süsleyebilirsiniz. Meyveleriniz canlılığını korumasını istiyorsanız üzerine jöle dökebilirsiniz benim gibi. İsterseniz hiç koymaya da bilirsiniz.
Mommy. Mommy.
Pastamızı soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi pastamız 2-3 saat boyunca dolapta bekledi. Kelepçeli kek kalıbını çıkarttım ve bu şekilde kurdale bağladım. Şimdi bunu çıkartıyorum. Pastamızı dilimleyeceğim. Görüntüsü ağır duruyor. Tadı çok hafif bir pasta. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.